Darbenin en büyük sebebi. Hiç şüphesiz kainatta olan her hadise bir sebep üzerine inşa edilmiştir. Mevla Teala Hazretleri bütün işleri sebeplere bağlamıştır. Zira Şura suresinin 30. ayeti kerimesinde başınıza her ne musibet gelirse kendi yaptıklarınız sebebiyledir. O yine de çoğunu affeder ifadesi bunu bizlere açık bir şekilde göstermektedir. Bu ayet-i kerimede her ne kadar musibetlerden bahsedilse de hayatımızda karşılaştığımız olumlu şeyler de birer sebebe bağlıdır. Kısacası olumlu ya da olumsuz cereyan eden her şey mutlaka bir sebebe bağlıdır. Her şeyin bir sebebe bağlı olduğundan bahsettiğimize göre 15 Temmuz 2016 Cuma akşamı yaşadığımız hain darbe girişiminin gerçekleşmesi de bazı sebepler neticesinde gerçekleşti. Bu elim hadisenin sebeplerinin neler olduğunu görebilmek için içinden bakmak elbette ki yanlış olur. Eğer sebeplerin neler olduğunu doğru tespit etmek istiyorsak, olayın geçmişten gelen oluşumuna dikkatli bir şekilde göz atmak gerekir. Devletin yönetimini askeri bir darbe ile ele geçirmeyi hedefleyen paralel yapının uzun yıllar süren bir çalışmanın ürünü olduğu kesin. Bu noktada da sorulması gereken ilk soru, ülkenin eğitimden sağlığına, polis teşkilatından askeri yapısına kadar derinlemesine nüfuz eden bu yapı neden fark edilmedi? Yok, eğer fark edildiyse neden bu yapının önüne geçilmedi ya da geçilemedi? Ülkemizi özellikle dünya kamuoyunda küçük düşüren bu hadisenin birincil sebebi hiç kuşkusuz tedbirsizliktir. Tedbirsizliğin sebebi ise hain yapının ülkeye yarar sağlayacağına inanılmasından kaynaklanmaktadır. Yani darbeye maruz kalan tarafın tedbirsizliği, yapıyı tanımamaktan değil, başta desteklenmesinden ve önünün açılmasından kaynaklanmıştır. Bu olay bize yazının başında da zikrettiğimiz, başınıza her ne musibet gelirse kendi yaptıklarınız sebebiyledir ayetinin açık bir tezahürüdür. Darbe girişiminin başarısız olması, kuşkusuz imanlı ve samimi ülke vatandaşlarının üstün gayretiyle oldu. Hamdolsun. İmanlı halk, Allah'ımızın yardımıyla küfrün bir tezgahını daha etkisiz hale getirdi. Devletimize ve milletimize yönelik bu hainliğe teşebbüs eden paralel yapının uzun yıllara dayanan bir geçmişi olduğunu söyledik. Ülkemizin kritik mercilerine yerleşmesinden, en iyi yerlere geldiğinden bahsettik. Darbenin başarısız olmasından sonra paralel yapının yerleştiği yerden koparılıp atılması için büyük bir çaba içine girildi. Şu anki istihbarat bilgileri doğrultusunda bu insanlar görevlerinden alınmaya başlandı.
Görevine son verilenler ve açığa alınanların rakamsal değeri ortaya çıktıkça şer yapının ne kadar büyük ve ürkütücü olduğunu hepimiz görmeye başladık. İnsan bu dehşet manzara karşısında şu soruyu sormadan edemiyor. Bu insanlar devlet kademelerine sızarken hiç fark edilmedi mi? Az önce de bahsettiğimiz gibi bu darbenin en büyük sebebi, paralel yapının gelişme süreci yaşarken ülkeye menfaat sağlayacağı düşüncesiyle destek görmesidir. Paralel yapının 10 yılı aşkın süredir ülkemizde çok ciddi açılımlar yaptığını hepimiz yakinen gördük ve yaşadık. Siyasilerimizin Türkçe olimpiyatlarında paralel yapının çalışmalarını ve liderini nasıl hayranlıkla övdüğünü biliyoruz. Çocuklarımızın, gençlerimizin onların açtığı okullara ve üniversitelere yönlendirerek adeta yarışırcasına sokulmaya çalışıldığını unutmadık. Az önce de bahsettiğimiz gibi paralel yapının büyüme, yayılma süreci bu ülkede büyük destek gördü. Yapılan bu büyük hata paralel darbenin en büyük sebepleri arasındadır. Son olarak şunu söylemek isteriz ki paralel yapıya verilen destek büyük yanlıştı. Umarız bu hatadan hakkıyla ders alırız. Rabbim hataya düşmekten, yanlışı desteklemekten hepimizi muhafaza eylesin. Halkımızı uyarmak bizden, uyandırmak Mevla Teala Hazretlerindendir. Fatih Medreseleri Yazı İşleri Kurulu.